Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle fen bilimlerinde 3. ünite kuvvet ve enerjiyi işleyeceğiz. Bugün ders kitabından sayfa 84 ve 85'i işleyeceğiz. Önceki dersimizde ders kitabında 80, 81, 82, 83 ve 84'e bugün geçeceğiz. 83'ü işledik. Neyse, eğer hazırsanız başlayalım. Bir cismin kütlesi farklı gezegenlerde değişmezken ağırlığı bulunduğu gezegene göre değişir. Evet arkadaşlar, kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlıksa yükseltiye göre deniz seviyesinden yüksekliğe, gezegenlerden gezegenlere değişebilir. Örneğin dünyada kütlesi 60 kilogram olan bir cismin aydaki kütlesi de 60 kilogramdır. Neden? Çünkü kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ancak aynı cismin dünyadaki ağırlığı yaklaşık 600 Newtonken aydaki ağırlığı yaklaşık 100 Newton'dur. Demiştim size, gezegenden gezegene ağırlık değişebilir. Kütle ve ağırlık arasındaki farklar şu şekilde sıralanabilir. Kütle, madde miktarının ölçüsüdür. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi kilogram ya da gramdır. Cismin bulunduğu yere göre büyüklüğü değişmez. Ağırlık, cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Dinamometre ile ölçülür. Birimi Newton'dur. Cismin bulunduğu yere göre büyüklüğü değişir. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada kütlesi 60 olan bir insan var. Ağırlığı da 600 Newton. Çünkü deniz seviyesinden yükseldikçe ağırlık artar arkadaşlar. Yani dünyanın ortasından yükseldikçe ağırlık artar. Neyse, burada kütlesi 60 kilogram, ağırlığı 600 Newton. Burada da kütlesi 60 kilogram ama ayda ağırlığı 100 Newton. Yani burada size bunu anlatmak istiyorum. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Nereye giderseniz gidin kütleniz aynı kalır ama bakın burada ağırlık 600 iken burada 100. Bu arada size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Aydaki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadardır. Yani mesela dünyada ağırlığı 600 Newton olan bir insanın aydaki ağırlığı 100 Newton'dur. Çünkü aydaki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadardır. Yani bunu unutmamanıza sevinirim. Bütün gök cisimlerinin kendi üzerindeki cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü birbirinden farklıdır. Evet arkadaşlar, bu ağırlığıyla alakalı, ne kadar ağırsa uyguladığı yer çekimi kuvveti daha büyük olur. Kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü o gök cisminin kütlesine bağlıdır. Gök cisminin kütlesi arttıkça kütle çekim kuvveti de artar. Örneğin dünyadaki cisimlere uygulandığı kütle çekim kuvveti ayın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetinden yaklaşık 6 kat daha fazladır. Size demiştim 6'da 1'i kadardır. Dünyada ağırlığı 600 Newton olan bir cismin aydaki ağırlığı yaklaşık 1 Newton olarak görünür. Çünkü 6 Newton aydaki ağırlık 6'da 1'dir. Yani 6'ya 6'ya bölüyoruz, 1 çıkacak. Bir cismin ağırlığı Jüpiter gibi dünyadan daha büyük bir gezegenden dünyadaki ağırlığından daha fazla olarak ölçülür. Jüpiter'in kütlesi dünyanın kütlesinden daha fazla olduğundan cisme uyguladığı çekim kuvveti de daha fazladır. Dünyada ağırlığı 1 Newton olarak ölçülen bir cismin Jüpiter'deki ağırlığı yaklaşık 2,5 Newton civarında olarak ölçülür.
Evet arkadaşlar, şimdi neler öğrendik diye bir etkinliğimiz var. Tablodaki boşlukları uygun şekilde tamamlayınız. Şimdi arkadaşlar burada dünyadaki kütlesi diyor, aydaki kütlesi neyse. Bakın aydaki kütlesi, kütle için ne demiştik? Değişmeyen madde miktarıdır. Ayda 48 ise dünyada da 48 olacak. Dünyadaki ağırlığı 480. Bakın ağırlık değişebilir. 480 aydaki ağırlığını bulmamızı istiyor. Ben size demiştim aydaki ağırlık dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i kadardır. 480'i 6'ya böldüysek 80 çıkar. Şimdi ikinciye bakalım. Dünyadaki ağırlığı kütlesi 60. O zaman ayda da 60 olacak çünkü kütle değişmez. Dünyadaki ağırlığı bakın aydakini vermiş 100. O zaman dünyayı bulmak için 6 ile çarpacağız. 600. Tamam, bu etkinliğimiz bitti. Yer kürenin cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvveti yer çekimi kuvveti olarak adlandırılır. Yukarıdaki görselde farklı cisimler gösterilmiştir. Yer çekimi kuvvetinin hangi cisimlere etki ettiğini düşünüyorsanız o cisimleri kesik çizgilerle tamamlayarak yer küreye birleştiriniz. Tekrar okuyayım. Bakın, yer çekimi kuvveti hangi cisimlere etki ettiğini düşünüyorsanız, yani bu cisimlerden hangisini etki ettiğini düşünüyorsak o cisimleri kesik çizgileri tamamlayarak yer küreye birleştiriniz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu ay evet yer çekimi kütlesi, yani kütle şurada demişti. Yer çekimi kuvvetine dayalı arkadaşlar. Çünkü bakın şimdi size bir bilgi vereceğim. Ay neden dünyanın etrafında dolanır biliyor musunuz? Çünkü ayın kütlesi dünyanın kütlesinden daha azdır. Yani kimin kütlesi daha azsa onun etrafında mecburen dolanmak zorunda. Yani şuna şöyle benzetebiliriz. Kimin gücü daha azsa diğerine boyun eğmek zorunda. Dünya da güneşten daha küçük arkadaşlar. Yani kütlesi daha az. Dünya da güneşin etrafında dolaşacak. Güneş de daha küçük olduğu gezegenlerin etrafında dolaşacak. Yani kim daha küçükse büyüğe boyun eğmek zorunda. Evet. Ya bu cisimlerin hepsi yer çekimi kuvvetini etki eder ama şöyle bir şey var bakın. Şu arkadaşlar uzayda yani bu yer çekimini etki etmez çünkü uzayda yer çekimi yoktur. Bakın arkadaşlar ev etki eder, ay etki eder, şurası da etki eder, kutu da etki eder ama bakın bu motorlu bir araç olduğu için yani etki etmez. Şimdi bakın yer çekimi kuvvetinin etki etmediğini düşündüğünüz cisim var mı? Varsa nedenini açıklayınız. Mesela arkadaşlar helyum. Helyum arkadaşlar etki etmez çünkü helyum nasıl anlatacağım? Soluduğumuz havadan daha küçük bir havadır. Yani ağırlığı daha az bir havadır. Soluduğumuz havadan daha hafif olduğu için yukarıya yükselir. Yani bu yüzden helyum yer çekimini etki etmez. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki dersimizde sizinle kuvvet, iş ve enerji ilişkisini işleyeceğiz. Yani ikinci bölüme geçeceğiz. Neyse bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.